Merhabalar. Bugün ilk videomu çekiyorum. Hello Neighbor e, iki Alpha Hello Neighbor iki Alpha bir nokta beş oynayacağız. Şimdi isterseniz New Game dedim. Evet, bizim sapık komşu kayıp. Neyse. Oyunu ilk kez oynuyorum. Neyse. Çay. Yeşil çay. Ne oldu? Aa, vardı. Bir de şimdi diyeceksiniz abi niye şeyden ilk videondan şey yapmadın? Hello Neighbor birden başlamadın. İstemedim. Hello Neighbor bir pahalıydı, o yüzden almadım. Aha çocuklar. Lan gitmeyin lan lan bu çocuk bu bunlar tehlikeli, bu tehlikeli, bu tehlikeli. Ay yapmayın yapmayın. Allah. İşte şimdi sıçtık. Kaçırdım. Önceki bölümde iki çocuk kayıptı. Şimdi üç çocuk kayıp. Bir çocuk galiba karganın çocuğu. Yani o neyse. Küfürlü konuşmak istemiyorum. Bari tek anahtar koysaydın. Ne yaptın ayı? Oyunu az, az çok biliyorum. Zaten şu çekme tabancasını da aldım. Neyse. Şuradan şuraya koyalım. Arkadaşlar ilk şu kamerayı alıyorsunuz. Gidiyorsunuz. Shift'e başar, basarak konuşamadım. Shift'e basarak hızlı koşabiliyorsunuz. Kapıyı açalım. Bu arada oyun nasıl? Oyun full bug'la dolu abi. Yürüyemiyorsun. Oyunda yürüyemiyorsun aga. Yani size tavsiyem oynamayın. Şuraya bir yerlere koyun kamerayı. Neyse. Şimdi böyle mouse mu olur ya? Neyse.
Şöyle şuradan kameraya bakalım isterseniz. Aha. Bakalım o şerefsiz karga burada mı? Burada. Şuradan şurayı işaretle. Öyle getirin şöyle. Arkadaşlar. Heh, burada dursun. Burada dursun. Şimdi çıkın kameradan. Şuraya koyun kamerayı. Geri. Sonra da gidiyoruz. Bu bölümde sadece kargayı şey yapacağız. Karganın e, böyle size bir şeyleri öğreteceğim yani. Jeneratörü nasıl alacaksınız? Böyle fişi nasıl takacaksınız? Öyle şeyleri öğreteceğim. Sonra buraya geliyorsunuz. Böyle bu neyse neyse. Bunu kimse görmedi. Hoppa. Of. Neyse neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Easy boy oğlum, easy boy. Easy boy. Senin gibi oyunun ben am. Heh, burası güzel. Bu aha, oldu. Şimdi ilk saati alın. Sonra feneri alın. Fener zaten çok önemli değil. Zaten oyunda karanlık değil zaten. Sonra şöyle atlayın. Böyle. Sonra shift'e baş, bas, koş. Koş. Sonra şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Bakın. İlk çekme tabancasını alıyoruz. Sonra şu saati alıyoruz. Nereye gidiyoruz diye sormayın. Şimdi jeneratörü almayı göstereceğim size. Eğer jeneratörü yani yangın tüpüyle alıyorsunuz. Ama ben size daha kolay bir yöntemi göstereceğim. Neredeydi Dora? Dora. Dora, Dora. Neredeydi Dora?
Neyse, benzinliğe gitmemiz gerekiyor. Jeneratörü almak için. Bir jeneratör niye benzinlikte olsun ki ben onu anlamadım. Heh, benzinlik öndeymiş ve arkaya gidiyor ya. Neyse, zaten oyunu yeni oynuyoruz. Ama neyse. Şimdi jeneratörü almak, almayı göstereceğim şimdi size. Bakın, eğer yangın tüpünüz yoksa buraya geliyorsunuz abi. Böyle nasıl yapmıştım ben? Heh. Şimdi buradan böyle atlıyorsunuz böyle. Böyle hiç yapamıyorum ya. Oğlum çok ağır. Ah, eşya baka geldi. Neyse, o zaten kullanıyorum. Kullanıyorum. Şimdi giyiyorum. Bu çekme tabancası çok bir şey değil. Ne isterseniz almayın. Zaten bug'lı olduğu için sürüyorsunuz. Şimdi jeneratörü almayı göstereceğim, bitireceğim videoyu. Bir sonraki bölümde zaten oyunu bitireceğim diye düşünüyorum. Böyle geliyorsunuz. Aha, bakın jeneratörümüz. Bunu böyle alalım. Sonra da kabloyu alın. Böyle. Ah. Arkadaşlar, yarınki videoda yangın tüpünü nasıl alınacağını gösteririm zaten. Nereden gidiyorduk la? Lo, nereden gidiyorduk? Neyse. Sonra isterseniz jeneratörü şu çadır kamp alanı bilmem ne yerine şuraya koyun. Saatimizde kablomuzu da şöyle koyalım. Arkadaşlar isterseniz bu bölümümüzün sonuna gelelim. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.